Viyana'daki mağlubiyetimizi e, Murat Giray'ın e, üstüne yıkmak yerine bizim e, Merzifonlu'nun Fransız politikasının e, dolduruşuna gelip gereksiz bir şekilde e, Viyana'yı kuşatmasına bağlamamız daha doğru. Esasında kuzeye doğru Kamaniçe'nin kurulmasıyla başlayan o güzel gelişme süreci devam edip bunu Çehrin'e yaymak varken, Çehrin, Kiev'in
Aa.
Hmm.
e, yakınlarında
seksen yok yetmiş dokuzda mı gidiyor? seksende mi gidiyor o yıllarda?
Tamam, tarih kongresine geldik.
bin beş yüz
Kimse anlamıyor söylediğinizi söyleyip.
Yok yok.
evet.
Neyse şey, yani Viyana'da diyorsun Merzifon'un hatası daha mı fazla diyorsun?
Bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Merzifon, yani bizim çıkarlarımız yoktur Viyana'nın kuşatılmasında.
Bak Merzifonlular kızacak şimdi de.
Kızsınlar. Yani e, Avusturya ile savaş halinde olan Fransa büyük bir diplomatik faaliyetle Osmanlıları e, o sefere ikna etmişlerdir. Osmanlı'nın hangi çıkarı vardır Viyana'nın kuşatılmasında?
Alsaydık çok çıkarımız olurdu.
Yok canım.